Evet, şimdi Tuzluca Belediye Başkanı Mehmet Gültekin Bey ile beraberiz. Başkanım, 3 gün önce bir sel felaketine maruz kaldı mahalle sakinleri Tuzluca Belediyemiz, Tuzluca ilçemizin.
Evet.
Gelinen noktada şu an durum ne aşamadadır? Hala suyu görüyoruz. Evler su altında.
Şimdi tabii 3 gün önce meydana gelen sel felaketinin oluşma nedenini öncelikle açığa çıkartmamız lazım. Burası çevre yoludur. Bu dere 20 metrelik bir deredir. Benim çocukluğumun da geçtiği bir deredir. Bu derenin karşısında karayollarının kurmuş olduğu menfez 1,5'a 1,5. Asla ve asla bu derede oluşabilecek sel sularını taşıyacak bir yapıda değil, bir büyüklükte değil. Üstüne üstlük bir de altı tıkalı bir vaziyette. Gelen su burada birikti ve göllenerek işte 4 evimizin su altında kalmasına neden oldu. İlk günden beri söylemeye çalıştığım şey şudur. Bu yol yarılmadan bu sunun aktarılması ve o küçük menfezin açılması mümkün değil diye. Biraz arkadaşlar deneme yanılma yöntemiyle suyu tahliye etmeye çalıştılar ama netice itibariyle bizim istediğimiz noktaya geldiler. Bugün itibariyle karayolları ekipleri gördüğünüz gibi çevre yolunu trafiğe kapatarak yolu yarmaya başladılar. Ve buraya yeni bir köprü yapılması gerektiğinde biz hala ısrar ediyoruz. Menfez burayı kaldırmıyor. Çünkü sel sularının ne zaman geleceği belli olmaz. Sel ne zaman gelirse bura tıkanacak. Görünen o. Arkadaşlarımızın da sanıyorum kararı buraya bir köprü yapılması yönündedir. Vatandaşlarımızı
Başka bu köprü sorunu çözecek mi? Köprü yapılırsa bitiyor mu yani?
yani köprü yapımı sorunu çözecek. Evet. Gerçekten bir köprüdür burası çünkü yolun eni 50 metredir. 10'ar metre de her iki taraftan bırakıldığı zaman 70 metrelik bir alanda küçük bir menfez taşımaz. Bu dereye dikkat edin. Bu derenin derinliği 20 metredir. Ve bunun ta o dağlardan geliyor bu. Bu suyun buradan gitmesi mümkün değil. Evet, yağmur yağmıyordu, su olmuyordu ama yağmur yağdığı zaman işte örnek gözümüzün önündedir. Köprü burada kesin çözümdür.
Bu evleri su altında kalan aileler şimdi neredeler başkan? Nerede ikamet ediyorlar?
Evleri su altında kalan 4 ailemiz var. 4 ailemize de biz İl Afet Müdürlüğümüzden getirdiğimiz Mevlana evlerini yapmışız. Kimisi akrabalarının bahçesindedir, birisi buradadır. Kurduğumuz evlere Kızılay'dan giyecek ve yatacak malzemeler geldi. Biz belediye olarak imkanlarımız ölçüsünde kendilerine katkı sunmaya çalışıyoruz. Kaymakamlık kanalıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan nüfus başı 1000'er lira para yardımında bulunduk. Şu anda onların bu evlerde kalmalarını sağladık. Herhangi bir sorun görünmüyor. Bu vatandaşlarımıza yeni evler yaptırmak için çalışmalarımız, müracaatlarımız sürüyor. Gerekli raporları tuttuk. Bütün birimler, kaymakamlık, vakıf, İl Afet Müdürlüğü'nün bütün bölgeyle ilgili raporları var. Bunları ilgili makamlara sunacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.